Merhabalar. Bugün e, pankek yapıyoruz. E, pankekimiz armutlu olacak. E, armutu cam rendede rendeleyeceğiz ilk olarak. E, şu şekilde cam rendede rendeliyoruz. Hem suyu hem posasını istiyoruz. Gayet yumuşak bir armut. Çekirdeklerini çıkarıyorum. Şu şekilde ayırıyorum. Armut kullanmamızın bir sebebi de e, mevsim e, meyvesi olması. Mevsimine göre bunu e, muzla ya da işte bu şekilde ezilebilen başka bir meyveyle yapıyor olabiliriz. E, şimdi ben un olarak kara buğday unu kullanıyorum. Çünkü onu tercih etmemin sebebi de e, glutensiz olması. E, çünkü benim bebeğimin gluten hassasiyeti var. Şu şekilde iki, yaklaşık iki tepeleme kaşık, yemek kaşığı ölçüsü var. Hı hı. Şöyle çay kaşığının ucuyla karbonat kullanıyorum. Karbonatı aktif etmek için bir damla limon kullanıyorum. Eğer bunu yapmazsam karbonat tadı kalıyor. Birkaç damla bu şekilde, şunu göreceğiniz şekilde şu şekilde tekrar karıştırıyorum. Benim elimde elma pekmezi var. Ev yapımı, şekersiz. Siz buna hurma suyu, hurma özü de kullanıyor olabilirsiniz. Bir kaşık ekleyeceğim. Tat vermesi için. Bunun tadı ne tatlı ne ekşi, böyle ortada güzel bir tadı var. Şöyle bir kaşık ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biraz daha sulu bir kıvam istediğim için çok hafif de su, su ekleyeceğim. Şöyle çok az. Bir yemek kaşığı kadar su ekledim.
Evet, kıvamının bu şekilde olmasını istiyoruz. Şimdi bunu pişirmeye geçebiliriz. Evet, şimdi e, pankek tavamızın altını yakıyoruz. Çok hafif yağlıyorum ben. Şu şekilde. Kısık ateşte pişiriyor olacağım. En kısık ateşte. Bu tarif e, alerjik bebekler için çok uygun. İçerisinde ne yumurta var ne süt ürünü. E, o yüzden rahatlıkla bebeklerinize yedirebilirsiniz. Gluten yok. Mesela buğday alerjisi, buğday protein alerjisi olan bebekler için ideal. Çünkü hani öyle bebekler var ki bunların hepsine, bu saydıklarımın hepsine alerjisi var. Ee, insan tabii şaşırıyor kahvaltıda ne yedireceğim ben çocuğuma diye. Evet. Bu şekilde kısık ateşte renk alana kadar pişmesini bekleyeceğiz. Evet. Pankeklerimizin diğer yüzünü çeviriyoruz. Şöyle altları kızardı. Şöyle. Hı. Diğer yüzleri de bu şekilde kızarana kadar pişiriyor olacağız. Evet, pankekimizin son hali bu. Afiyet olsun.